Eğer ki Google Chrome kullanıyorsanız veya Chromium tabanlı bir tarayıcı kullanıyorsanız yavaş yavaş reklam engelleyicinize elveda diyebilirsiniz. Çünkü Chrome reklam engelleyicilerini öldürüyor. Peki neden reklam engelleyicilerini öldürüyor? Olayın arka planına bakalım istiyorum. Olay ne? Ya da bunu Google Chrome bir anda nasıl yapabiliyor? Tarayıcınızda herhangi bir şekilde eklenti kuruluysa bu eklentilerin bir şekilde tarayıcınızla iletişime geçmesi gerekiyor. Ya da tarayıcınıza neler yapacağını söylemesi gerekiyor. Nasıl çalıştığını vesaire tarayıcıya söylemesi gerekiyor. Bunun için de Manifest denilen bir sistem kullanıyor. Manifest V2 deniliyordu. Manifest version 2 deniliyordu. Ve burada belli başlı API'ler var. Tarayıcıyla nasıl iletişime geçeceğine dair anlaşıyor. Çok basit olarak Chrome'un developer sayfasına baktığınızda mesela örneğin burada bir tane eklenti yazmışlar. Eklentinin adı, açıklaması, versiyonu. Manifest'in versiyonu da yazmışlar. 2. Az sonra 3'e de geleceğiz. Burada browser action denilen bir kısım var. Mesela bir pop-up çıkarıyor. Hello HTML sayfasını çalıştırıyor ve burada Hello Extension PNG'sini gösteriyor. Yani kısaca bunu merak ediyorsanız aşağı aşağı indikçe neler yapabileceğini gösteriyor. Bir kısa yola bastığında bir şey yapmasını istiyorsanız mesela yine burada manifesti kullanıyorsunuz. Eklentinin tarayıcıyla nasıl iletişime geçeceğini gösteriyor ve bu standart bir şey. Bu Chrome'da da bu şekilde, Firefox'ta da bu şekilde ve diğer tarayıcılarda da bu şekilde çalışıyor. Manifest V2 uzun zamandır kullanılıyor ve şimdi de Manifest V3'e geçilecek ve Manifest V3'te bir sürü yeni özellik var. İyi yönde bir sürü özellik var. Mesela Service Workers denilen bir şey var. Bundan Progressive Web App videomda da bahsetmiştim sizlere. Eklentilerin daha iyi çalışmasını sağlayacak yeni yeni özellikler mevcut Manifest V3'te. Esas sorun şurada başlıyor. Manifest V2'de Web Request denilen bir API var. Bu API şunu yapmanızı sağlıyor. Tarayıcınızda giren çıkan bütün bağlantılardaki girmeden ve çıkmadan önceki her şeyi eklentinin görmesini sağlıyor. Bütün her şeyi ama bütün istekleri, web isteklerini görmesini sağlıyor. Zaten API'nin adı da Web Request ve bu da tabii ki reklam engelleyicilerde olmazsa olmaz bir şey. Çünkü reklam engelleyici bunu kullanarak engelliyor. Mesela bir izleyici geldiğinde bunu kullanıyor veyahut da istenmeyen bir reklam çıktığında direkt bunu anında görüyor ve engelliyor. Aynı şekilde tıkladığınız bir bağlantıda izleyici varsa bir kısmında onu da görüp engellemesini sağlıyor. Web Request bugüne kadar bütün reklam engelleyicilerin kullandığı bir API ve bu tabii dediğim gibi sadece Chrome'a özel değil, Firefox'ta da böyle, diğer tarayıcılarda da böyle. Şimdi esas sorun Manifest V3'te Google Chrome Web Request'i kaldırıyor ve yerine Declarative Net Request getiriyor. Declarative Net Request'te eklenti giren çıkan şeyleri göremiyor önceden. Bir şey engellemek istiyorsa reklam engelleyicisi önceden kurallarını belirleyip şu şu bağlantıları engelle demesini sağlıyor. İşte bilgisayarınızda bir host dosyası oluşturup orada reklamları engellemek gibi oluyor ve bu da tabii ki limitliyor. Reklam engelleyicisinin yapabildiği şeyleri limitliyor. Önceden giren çıkan şeyi göremediği için eklenti anlık olarak bir şeyleri engelleyemiyor. Önceden belirlediği kuralları engellemiş oluyor. Bu da tabii ki reklam engelleyicileri için sıkıntı. Yani hiç engelleyemeyecek değil tabii ki, belli başlı kuralları engelleyebilecek ama daha önceden olduğu gibi iyi bir şekilde çalışamayacak reklam engelleyiciniz büyük ölçüde kısıtlanmış olacak. Peki şunu diyecek olabilirsiniz. Manifest V2 bütün tarayıcılarda vardı. Manifest V3'te bütün tarayıcılarda olmayacak mı? Evet olacak ama diğer tarayıcılar, ki zaten diğer tarayıcılardan kastım burada sadece Firefox tabanlı tarayıcılar kalıyor geriye. Firefox tabanlı tarayıcılar Web Request'i kaldırmayacak. Firefox'ta Manifest V3'ü kullanan eklentiler aynı zamanda Web Request'i de kullanabilecek. Chrome neden bunu kaldırıyor? Yazdıkları bir blog postunda diyorlar ki bu özelliği kullanarak zararlı eklenti kısmını gerçekleştiriyor. Yani Zararlı eklentilerin büyük çoğunluğu %40'ı web request'i kullanıyor. Dolayısıyla biz de buna bir engel getirmek istiyoruz. Declarative net request kullanıyoruz diyor. Ama bu tabii ki <laughs> çok iyi bir çözüm değil anlayacağınız üzere. Çünkü tamam, sen zararlı eklentilerin %40'ını engellemiş oluyorsun ki bu zararlı eklentiler zaten bir şekilde yine yolunu bulup zararlı eklenti olmaya devam edecektir eminim. Ama bu sefer iyi iş yapan eklentileri de engellemeye başlıyorsun. Yani mantık çalışmıyor baktığınızda. Ve tabii ki bunu çözmenin birçok yolu var. Hani direkt bir özelliği engellemek değil. Marketine giren çıkan eklentileri daha sıkı bakabilirsin. Koskoca Google'sun sonuç olarak. Daha farklı yollarla da bu yapılabilir. Ama tabii ki burada Google'ın bunu bahane olarak kullandığını görebiliyorsunuz. Neden bahane olarak kullanıyor? Çünkü Google parayı nereden kazanıyor? Buna bakmak lazım. Google parayı reklamlardan kazanıyor. Başka hiçbir yerden kazanmıyor. Google'un gelir kaynağının çok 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 büyük çoğunluğu reklamlardan kazanıyor. Zaten bütün sağladığı servisler ücretsiz baktığınızda. Yani Google Drive ücretsiz. Belli bir ücret ödeyerek alabiliyorsunuz ek alan ama ek alana ücreti 5 lira ödüyorsun. 100 GB veriyor. 15 lira ödüyorsun. 1 TB veriyor. Yani su fiyatına veriyor baktığınızda. Google buralardan para kazanmıyor. Google'ın kazandığı para çok büyük çoğunluğu reklamlardan geliyor. Tabi reklam engelleyiciler Google'ın işine çomak sokuyor anlayacağınız üzere ve Google bunu istemiyor. Ne olacak abi şimdi o zaman millet bunu öğrendiği zaman hemen Chrome'a herkes bırakacak, Firefox'a geçecek, her şey çok güzel olacak diye olabilirsiniz. Çok büyük ihtimalle böyle olmayacak. Nedeni insanların büyük çoğunluğu ya reklam engelleyici kullanmıyor ya da kullanıyorsa da çok farkında değil olayın. Ben çok kişi gördüm bir tarayıcısını kullanıyor. Hiçbir şekilde reklam engelleyici yok. Hiçbir şekilde bir eklenti bile yok. Yani çoğu insan bunlardan haberdar değil. Ha belki siz Chrome kullanan bir Chromium tabanlı bir tarayıcı kullanıyorsanız şu anda belki bunun farkında olup Firefox'a geçiş yapabilirsiniz ama çoğu insan bunun umurunda olmayacaktır ve Google Chrome'un marketin %80'ini falan kapsadığını düşündüğümüzde tarayıcıların hepsi buna geçecek. İster istemez buna geçecek çünkü Chromium tabanlı kullanıyorlar ve mecburen herkes bu şekilde hayatına devam edecek. Şimdi diyeceksiniz ki Firefox'a geçtim. Firefox'a ben eklentilerimi ben kullanabilirim. Bana ne, ben Firefox kullanıcısıyım. Hiç de çok çok güzel. Chrome kullananlara ha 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 deyip gülebilirsiniz ama bu Firefox kullanıcılarını da etkiliyor. Nedeni ise şu: Firefox'a eklenti geliştirecek olan şirket hem bir Firefox'a özel hem de bir Chrome'a özel eklenti geliştirmiyor. Aynı eklentiyi geliştirip sunuyor. Firefox'a da özel bir şey geliştirmiyor. Çünkü Firefox'a özel bir şey geliştirmesi demek, ha şurada Firefox bu API'yi destekliyor, Firefox'a bunu kullanalım demek, geliştiricisine ek bir para ödemek demek ve daha fazla geliştirici çalıştırmak demek belki de. Bunu yapmayacaklar. Ne yapacaklar? Chrome'a çıkaracaklar. Aynısını Firefox'a da çıkartacaklar. Farklı bir şey yapmayacaklar yani. Aslında bu Firefox kullanıcıları olarak bizi de etkiliyor. Ha burada şu olabilir. Belki çok büyük bir farkındalık yaratılabilir. İşte insanlara bu olaydan bahsedilebilir. Farkındalık oluşur ama bunun olma ihtimali <laughs> çok düşük anlayacağınız üzere. Ben işte sırf bu yüzden de Firefox kullanmak istiyordum. Çünkü Google'ın elinde böyle bir market payı olduğunda bütün herkes Chromium tabanlı tarayıcı kullandığında ne oluyor? Bu şekilde bir değişiklik yaptığında bütün tarayıcılar ona geçiyor. Hiçbir şey diyemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz da. Yani Google interneti yönetiyor dediğimizde olay bundan ibaret. Tüm tarayıcı market payı elinde Zaten Google'ı herkes kullanıyor. Google ürünlerini herkes kullanıyor. Bu şekilde interneti yönetebiliyor. Üzücü bir haber. Halihazırda Brave falan kullanıyorsanız Brave bundan muhtemelen etkilenmeyecek. Çünkü Brave'in kendi içerisine gömülü bir reklam engelleyicisi var. O zaten kendi içine gömülü olduğu için bundan etkilenmeyecektir. Mesela Brave'de de uBlock falan kullanmak isterseniz muhtemelen yine web request ile kullanamayacaksınız. Buradan çıkarabileceğimiz tek şey daha da kötü yerlere gidebilir olay. Nasıl daha da kötü yerlere gidebilir? Bu bir özellik. Google'un market payı büyüdükçe, ki zaten şu an çok üst seviyelerde bakacak olursanız, ileride daha da kötü kararlar alırsa hepimizi etkileyecek. Yani ne olursanız olun, hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız kullanın, yine de bize etkileyecek. Ve bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Google Chrome Manifest V2'yi Ocak 17 2022'den itibaren kabul etmiyor. Bütün eklentilerin Manifest V3'e geçmesini istiyor. Belli bir süresi vardı galiba. Yine aynı şekilde Manifest V2'li eklentileri belli bir süre sonra tamamen silecek ve sadece Manifest V3'teki eklentiler kalacak. Yani dolayısıyla şu an çalışan Manifest V2 ile çalışan eklentiler de bir süre çalışmaya devam edecek ama bir yerden sonra yine çalışmayacak. Tamamen eklenti mağazasından da silinecek. Siz Google Chrome'un reklam engelleyicilerini öldürmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu API'nin bu şekilde değişmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Chromium tabanlı bir tarayıcı kullanıyorduysanız Firefox'u geçecek misiniz yakın zamanda? Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, MG Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Quiet Umut, Enes Gözü Küçük L, Cape Bully, Brook, Tarık Akar, Raven, Çağan Ergün Atlamıyoruz, Muhammed Taha ve Utku Aslan. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.